Kosova'da dün akşamdan beri hareketli saatler yaşanıyor. Zira KOSOVA DEMOKRATİK TÜRK PARTİSİ Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka gözaltına alındı. Saldırı ve tehdit suçlamasıyla 48 saat gözaltına alındığı ve şu an savcılıkta kararın beklendiği söyleniyor. Konuyla ilgili Kosova Prizren muhabirimiz Enis Tabak bizlerle birlikte telefon bağlantısında.
Olay akşam saatlerinde yaşandı. Bu Türk mahallesi olan Kurya bölgesinde Fikrim Bey'in Kosova Demokratik Türk Partisi'nin şubesi aslında okula çok yakın. Dolayısıyla Fikrim Bey oyunu kullandıktan sonra oradaki ofisine geçiyor. Oradaki ofisten oy sonuçlarını bekliyor. Yani vatandaşların oy kullanma nabzını takip ediyor. Diğer partiden, Yenilikçi Türk Hareket Partisi'nden de Arda Hanım ve bazı arkadaşları partiye çok yakın olan bir bölgede oturuyorlar. Orada bir park varmış, orada oturuyorlar. Biz dün akşam aslında Fikrim Bey'le haber için konuyu kendisiyle detaylı görüştüm. Çok yakın bir mesafede oturduklarından Fikrim Bey de onlara yanaşıyor. İşte ne gibi bir sorun var. Çünkü günler öncesinden kısa bir çatışmalar başlamıştı aslında sosyal medyada. Dolayısıyla Fikrim Bey'in yanaşmasıyla birlikte orada ortam biraz kızışıyor ve bazı iteleme, kakılma olayları yaşanıyor. Dolayısıyla yaşanan bu gerginlik ardından işte oraya araya girenler maalesef ayırıyorlar ve dolayısıyla bu Yenilikçi Türk Hareket Partisi'ndeki milletvekili adayı kızımız yanındaki arkadaşıyla birlikte üzerindeki karakola gidip Fikrim Bey hakkında şikayette bulunuyor.
Enis, burada ben araya gireceğim. Beni duyabiliyor musun? Peki Enis.
Şikayette bulunması ardından dün akşam gece geç saatlerinde Kosova polisi Kosova Demokratik Türk Partisi'nin Prizren'deki genel merkez binasına giderek basında oğlu diye lanse ediliyor. Aslında oğlu değil, abisinin oğlu. Abisinin oğluyla birlikte Fikrim Bey'i gözaltına alıyorlar. Dolayısıyla sabah yapılan açıklamada savcılık tarafından 48 saatlik bir gözaltı süresi veriliyor. Bugün Prizren Başsavcısı bir basın toplantısı düzenledi. Petrit Kryeziu basın toplantısında yaptığı açıklamada işte olayın dün akşam Kosova saatiyle 18.30 civarlarında yaşandığı ve etrafta bulunan kameralardan görüntü topladıklarını, dolayısıyla Fikrim Bey'e 48 saat, Fikrim Bey'e ve yeğenine 48 saatlik bir gözaltı süresi verildiğini, 48 saatten sonra yarın akşama doğru 48 saat oluyor. Bittikten sonra işte kararla ilgili açıklama yapılacak. Ama bu yaşanan bu olay hem Kosova medyasında, özellikle Arnavut basınında, hem Türkiye'deki Türk medyasında çok geniş yankı uyandırdı.
Evet.
Bugün de akşam saatlerine doğru Türkiye Cumhuriyeti Kosova Büyükelçimiz bir açıklamada bulundu ve yaşanan bu olayın çok üzücü olduğunu, Kosova'daki Türklerin birlik ve beraberlik dayanışması içerisinde olması gerektiğini vurguladı. Diğer parti taraftarları olsun, her iki partiden yetkililer olsun açıklamalarda bulundular. Dolayısıyla şimdilik yaşanan olay dediğim gibi böyle. Yarın akşam gözaltı süresinin 48 saati de olacak. Fikrim Bey'in yarın değil çarşamba günü işte savcılıkta bırakılması, serbest bırakılmasından sonra bir basın toplantısı düzenleyeceği açıklandı Aslanım.
Peki Enis, şimdi sen orada olayı anlatırken önce bir tahrik olduğundan bahsettin. Fikrim Damka'ya ve ekibine yönelik bir tahrikten bahsettin. Bu tahrik sonrasında bir itiş kakış olduğundan, sonrasında da Yenilikçi Türk Hareket Partisi temsilcileriyle yaşanan bu itiş kakış sonrası karşı tarafın şikayetiyle tehdit ve saldırı suçlamasıyla 48 saatlik bir gözaltı kararı verildiğini söyledin. Peki bununla ilgili bir şikayet sonrasında bir savcılık, hani orada işlem nasıl sürüyor? Hani Türkiye'de bu gözaltından sonra savcılığın herhangi bir kararı, bir tutuklama istemi, mahkeme, nöbetçi mahkemeye sevki gibi şeyler oluyor. Bu seçim gerginliğinde bu tür olaylar Kosova'da nasıl devam ediyor? Yani bir mahkemeye sevki, bir mahkemeye çıkarılması söz konusu olacak mı yoksa 48 saat sonrasında serbest mi bırakılacak?
48 saat sonrasında Aslı Hanım büyük bir ihtimalle savcılığın da işte savcılık karşısına çıkacak bir mahkemeye serbest, çünkü biliyorsunuz kendisi aynı zamanda KOSOVA DEMOKRATİK TÜRK PARTİSİ hem de şu an halen yeni hükümet kurulana kadar Kosova'nın Bölgesel Kalkınma Bakanlığı görevini üstlenmekte Fikrim Bey.
Evet.
İşte savcılığın kararına bağlı, büyük bir ihtimalle zaten serbest bırakılacak. Ama mahkeme devam ediyor. Daha önce yaşanmış bazı olaylardan bildiğim kadarıyla sonra mahkeme süreci devam ediyor. Ama 24-48 saatlik süre altında işte dediğim gibi gözaltında oluyor kendisi ve yeğeni.
Peki kendisi ve yeğeni gözaltında şu anda.
Aynen.
Bazı basın yayın organlarında da Fikrim Damka'nın sen de belirttiğin gibi Bölgesel Kalkınma Bakanı aynı zamanda Kosova'da görev devri esnasında bir tartışma çıktığı yönünde de bazı haberler var. Bu da doğru değil, değil mi?
Yok. Hayır, bu doğru bir haber değil, doğru bir bilgi değil. Çünkü Kosova'da dün seçimler yapıldı. Sandıklar hala resmi olarak açıklanmadı. Sandık seçim sonuçları resmi olarak açıklandıktan sonra biliyorsunuz hükümet kurulma aşaması var. Hükümet kurulma aşamasından sonra dağıtılacak olan bakanlıklarda biliyorsunuz azınlıklara mutlaka bir tane bakanlık veriliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o sürece daha uzun zaman var. Ama öyle bir haber dediğim gibi tamamen asılsızdır. Sadece Fikrim Bey ve Arda Hanım arasında yaşanan ufak bir gerilim neticesinde bu olaylar vuku buldu. Dolayısıyla işte savcılığın kararını alması ardından dün gece polis gelip Fikrim Bey'i parti ofisinden alarak ve yeğeni ile birlikte 48 saatlik bir gözaltı süreci verdi. Dediğim gibi işte yarın akşam savcılığın kararıyla serbest bırakıldıktan sonra dava devam eder sonra.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü her iki taraftan hem Yenilikçi Türk Hareket Partisi hem KOSOVA Demokratik Türk Partisi'nden yapılan basın açıklamalarında her iki taraf yaşanan bu olayı mahkemeye taşıdıklarını açıkladılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeler oldukça sana yeniden bağlanacağız Enis Tabak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sevgili izleyenler, Enis Tabak'tan son dakika gelişmelerini ve aslında işin doğrusunu öğrendik. Sosyal medyada ve yerel medyada birçok dezenformasyon söz konusu. Bunların da önüne geçmek adına son dakika gelişmeleriyle bizler karşınızdaydık. Kısa bir tekrar yapacağım efendim. KOSOVA Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı ve Kosova Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka gözaltına alındı. Gözaltına alınma sebebi seçim sırasında Yenilikçi Türk Hareket Partisi temsilcileriyle yaşamış olduğu bir gerginlikti. Söz konusu parti temsilcilerinin şikayetiyle gözaltına alındı Fikrim Damka. Savcının tehdit ve saldırı suçlamasıyla 48 saatlik gözaltı kararı verdiği Fikrim Damka yarın akşam itibariyle mahkemeye çıkacak ve bir beraat kararı bekleniyor. Büyük bir ihtimalle bir sürpriz olmazsa. Büyükelçilikten de bir açıklama var konuyla ilgili. Türkiye'nin Priştine Büyükelçiliği sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada KDTP Genel Başkanı Fikrim Damka'nın yaşanan bir tartışma sonucunda gözaltına alındığını üzüntüyle duyurdu. Açıklamada dünyada pek çok krizin yaşandığı bu zor dönemde kardeş Kosova'nın istikrarını, Kosova Türklerinin birliğini ve sağduyusunu koruması büyük önem taşımaktadır. Türkiye her zaman Kosova'nın yanında olmaya devam edecektir ifadelerine yer verildi. KDTP'den de bir tepki geldi. KDTP, Fikrim Damka'nın gözaltına alınmasının büyük bir üzüntü ve hayal kırıklığı yarattığını belirten yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada seçimlere gölge düşürmeyi hedefleyen bazı çevrelerin bir provokasyonu olduğunu düşündüğümüz bu eylem karşısında kararlılıkla duracağımızı ilan ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Biraz önce Enis Tabak'ın ifade ettiği gibi zaten tartışma öncesinde de bir kışkırtma söz konusu olduğunu söyledi. Olayın bir kışkırtmayla başladığını, ardından seçim gerginliğiyle Fikrim Damka'nın da bir hata sonucu diyelim karşısında bulunan bayana karşı bir itiş kakışa giriştiğini, bunun sonucunda da tehdit ve saldırı suçlamasıyla gözaltına alındığını söyledi. Son dakika gelişmelerini ilettik. Gelişmeler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz.